Senin dövmen var demedi, küpelisin demedi, başı açık demedi. Sokakta yaşıyordursun diye uzak durmadı. Onu çağırdı, davet etti, İslam'a davet etti, hediyeler verdi, izzet-i ikramda bulundu. Dışarıdaki insanlarla ilgilenen Uzak Doğu'da bir hoca, bakın insanları hak ve hakikate çağırıyor. Onların dış görünüşleriyle ilgilenmiyor. Onların kalplerine hitap ediyor. Dışarıda yaşayan insanlara tek tek birer birer hediye veriyor. Kucaklıyor, sarıyor, sohbet ediyor. Onlara güzellikleri anlatıyor. Onların gönül dillerine hitap ediyor. Ellerinden tutuyor. Onları güzelliklere davet ediyor. Allah'ın bütün günahları affedebileceğiyle alakalı bakın dersler yapıyor. Çok önemli. Bu çok önemli. Bakın insanlar tövbe tövbe diyorlar. Tövbekar oluyorlar. Onlara izzet-i ikramda bulunuyor. Hediyeler veriyor. Gönüllerine giriyor. Biz Müslümanlar olarak böyle projelere imza atmamız lazım.